Satılan arazilerde 50 bin lira, 60 bin lira gibi sulu tarım, iki ürün alınan sulu tarım yapılan arazilerde 50 bin lira, 60 bin lira gibi bir rakamlar var. Bu tespit edilen rakamlar gerçekten çok yüksek fiyatlar. Bu konuda yetkilileri kimler yönlendirdi, nasıl yönlendirildi, nasıl oldu bilmiyoruz. Kimseyi suçlamıyoruz. Ancak bu durumda biz çok mağdur olduğumuzu belirtiyoruz.
İl müdürü hariç herhangi bir vekillerle falan görüşmeniz, temasınız oldu mu bu konuyla ilgili?
Vekillerle birebir temasımız olmadı. Ancak vekillere derdimizi anlatma ilçe başkanı bazında, belediye başkanı bazında onlara derdimizi anlattık. Onların da onlara anlattığını düşünüyoruz. Yetkililerin bizim derdimize bir çözüm üretmesini bekliyoruz.
Abi sen konuş. Ağrını çekin.
Dayalın.
Konuşayım.
Evet.
Kardeşim bizim burası suyu olmayan, yolu olmayan, burası yani kaya taş olan bir arazi. Biz buradan sadece bu sene gübre dahi atamadık zeytinlere. Gübrenin yani o kadar yüksek fiyatta olduğundan. Yani burası şimdi bizim babamızdan, dedemizden kalan arazi buralar. Biz buranın yani en azından ben burada 4,5 milyar lira maaş alıyorum. Ben buradan yani 100 sene çalışsam bu toprağı satın alamam yani. Alacak durumumuz da yok. Yani buradaki çok bu yüksek göstermişler. Sanki bana Osmaniye'nin veyahut da Adana'nın merkezinden arazi satıyor gibi. Buranın yapacağı değeri 20-30 milyar lira değerinde. Buradan fazla bir yani bundan yüksek fiyat kimse vermez de ne satabilirim ne alabilirim yani burayı.
Evet, yazmayanlara evet.
He.